Merhaba arkadaşlar. Daha öncesinde müşterilerimizden almış olduğunuz cep telefonu numaralarına bugün itibariyle bir kampanya hediye çeki gönderiyoruz. Bu hediye çekinde 2000 TL ve üzeri alışveriş yaptıkları zaman 500 TL anında indirim uygulanacak. Bu indirim işlemini size bu videoda göstereceğim. Öncelikle cep telefonu numarasını buraya girin. 2000 TL üzeri olmasına dikkat edin. Daha sonra nakit işlemi yapacağınız zaman sol alt köşede işlemler menüsünde indirim çeki kullan alanı var. Burada indirim çeki tipini seçmeniz gerekiyor. Daha sonrasında müşteriye gönderilen hediye çekini buraya yapıştırıyorsunuz veya yazıyorsunuz. Otomatik indirim sağlanacak. Daha sonra işlemi onayladıktan sonra müşteriye gerekli indirim yapılacaktır.